Bir Malatya Spor'umuz var. Malatya'nın ortak değeri. Adiliymiş, madiliymiş bizim için hiç önemli değil. Bizim için Malatya ve Malatya Spor. Bugün Adil gider, başkası gelir. Bugün Ahmet gider, Mehmet gelir. Ama Malatya Spor'a, Malatya sahip çıkmak başta belediye başkanı, milletvekillerinin ve bizlerin sivil toplum örgütlerinin asli görevidir. Biz Malatya'ya hizmet etmek için, Malatya destek olmak için, Malatya Spor Malatya'nın kültürüdür, Malatya'nın birleştiricisi. Malatya'ya destek olmak için hep birlikte Malatya Spor'a destek olmak. Bugün basının ayağa kalkması lazım. Halen Adil'i, Adil'i eleştiriyor. Ya kırmızı kartı görme, iki tane kırmızı kart vereceğine kırmızı kart vermedi. Bizim futbolcunun ağzı gözü kırılmış hakemin yanında, hakem vermedi. Son dakikalarda penaltı koltuğun altına girdi, devirdi, bakarak devirdi. Kimse dönüp de bir hakem niye VAR'a gitmedi ya? Böyle VAR hakemi olmaz olsun ya. Böyle bir şey mi olur? Benim futbolcum degaj yapacak, bir top atacak, hakeme değecek. VAR'daki söyleyecek kırmızı kart gösterdi, sana top attı. Ulan gözün görmüyor mu senin? Adamın ağzına vurdu, kırdı. Arkasında penaltıyı vermedin. İki tane kırmızı kart oldu. Ne olmuş? Biri şampiyon olacakmış. Lan yazıktır ya, günahtır. Anadolu takımlarda parasını veriyor, pulunu veriyor. Adam burada gelip küfür eşitiyor. Ya arkadaş, adam hem parasını veren ki benim için Adil önemli değil. Benim için Malatya önemli, Malatya halkı önemli, Malatya Spor önemli. Onun için ben başta Büyükşehir Belediye Başkanıma, bütün belediye başkanlarımıza, sivil toplum örgütlerine, basınımıza ya eleştirmeyi bırakın, şu yapılan haksızlığa düşmeye düşersek hiç önemli değil. Ama şu haksızlığa karşı Malatya'nın sesini dile getiren, ya Malatya bu kadar sessiz bir memleket değil ya. Malatya rahmetli Gözer'e karşı topa tutmuş millet ya. Bugün ben isterdim ki o milletvekili mecliste çıksın o kürsüde bugün bunu eleştirsinler. Malatya Spor'a yapılan haksızlığı eleştirsinler. Adil'i sevmeyebilirler. Beni sevmeyebilirler. Ama Malatya'yı sevmek zorundalar. Bir göreve gelirsen, bak vekil olursan Malatya'yı seveceksin. Malatya halkını seveceksin.